Yomoles. Ha, bisiklete motor mu takmış bu ya? Burada kesin eli tüfekli veya sopalı biri gelmez, düşer bu ya. Milletin özel alanında böyle abuk subuk gidip gazlayan, ses çıkartanları kovalıyorlar ya, bilenler bilir. Abi nasıl tahmin ettin ya? Oğlum anlıyoruz artık. Türkiye'ymiş lan, ben yabancı kanal. Oğlum ne diyorsun lan? Suriyeli galiba. Bilmiyorum.
A few moments later.
Oha!
Kaza oldu.
O ne lan? Balatalar gitmiş. Eyvah eyvah. Of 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 of. Bu otobüs yeni mi lan? Oo.
Shit diye mi demedi bak.
Of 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 of.
O Yunuslar bizi gözüne kestirdiler. Şunlar
Bu arada ayrı odaya geçtim. Yayın açtım. Kimse gelmedi. Kapatayım bari.
gitsin ama gittikten sonra bir de final çıkışını beklerlerse sesten bile hızlı geldiğimizi anlarlar ha.
O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim yavaşça. Ya öyle am- çıkalım, adamlar selamünaleyküm yapsın.
Açacağız mı plakaları? Açık mı kalsın?
Açık gidelim yavaş yavaş. Sonra dönelim aga, dönüşte gazlarız, bir daha gireriz gideriz.
Tamam. Öyle yapalım.
Tam bu noktada bahsettiğimiz çevirme işlemi yapılıyor ve Yunuslar trafik polisleri hepsi ihbar aldıkları için bizi bekliyorlarmış ve yolu kapatmışlar. O B S gitti bir an. Yani uyarı verdi gitti. Tamam. Devam ediyorum. Tam bu sırada çimler yeni sulandığı için ufaktan kayıyorum fakat aksiyonun doruklarını... Abi herifin kaçtığı yere bak. Ah siktir.
Ananı s*** ya.
<laughs> <laughs> Ne oldu lan?
Ulan be.
Başta açar mısın? Bak açayım şurayı.
Anlarlar ha.
O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim yavaşça. Ya öyle am- çıkalım, adamlar selamünaleyküm yapsın.
Açacağız mı plakaları? Açık mı kalsın?
Açık gidelim yavaş yavaş. Sonra dönelim aga, dönüşte gazlarız, bir daha geliriz gideriz.
Tamam.
Hala gazlarız diyor ya.
Öyle yaparsın.
İleride çevirmeyi görüyorlar ve diyor ki burada işte görmüşsünüzdür belki burada ama çevirme işlemi yapılıyor ve Yunuslar trafik polisleri hepsi ihbar aldıkları için bunları bekliyorlarmış orada ve yolu kapatmışlar. Bunlar da onu görüyor. Sonra bu arkadaş diyor ki sikerler ben buradan değil çimin üstünden giderim diyor. Ama burada çimin ıslak olduğunu fark ediyor. Ses solda okey arkadaşlar, benlik bir şey değil. Güldüğümüzü de biliyor. <laughs>
Ananı s*** ya.
Gazlıyorlardır sürekli.
Ulan be.
Evet dostlar, olayın tam kızıştığı nokta tam olarak burası. Benim kaçtığımı anladıkları esnada iki Yunus polisi üzerime doğru koşuyor ve ellerindeki silahlarını bana doğru tutuyorlar ve durmam için bağırıyorlar. Oha!
Ulan. Abu.
<laughs> Bir dakika, sağdaki ne yapıyor? Pedalla mı gidiyor lan?
Ulan. Abu.
<laughs>
Oğlum silah çekti lan. Of. Ah bacağım.
Vurulmuş galiba.
Hep çamur olmuş her tarafım ya. Ah.
<laughs> Allah Allah. Yani var ya arkadaşlar, ben anlamıyorum. Bu nasıl bir cesaret yiğidim. Yani bir de sonra bunu atıyorsunuz ya. Allah, nasıl yapıyorlar amına koyayım ya. <laughs> Çok enteresan.
Ne oldu lan?
Allah Allah, ben...
<laughs>
Sen kime şekil yapıyorsun ya?
Arkadaşı lan bu.
İlerliyoruz ama.
Bir de bu defineciler. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Piyasada hepsi için söyleyemem bilmiyorum ama ne kadar Instagram'da, cartta, curda define ile ilgili bir şey izliyorsam hepsi fake arkadaşlar. Hepsi götünden atmaca. Ya bu kadar kolay, bu kadar yanlış. Yani bak öyle edit hataları yapıyorlar ki götünle gülersin. Ve bunu atıyorlar. Milyonlarca kez izleniyor. Altındaki yorumlar da wow, oh my god, oh shit man, are you fucking serious? Böyle harbiden inanıyorlar. İnanıyorlar ya. Dört defa beş defa kesmiş orada. Mesela bir parçayı kırıyor böyle. Kırıyor, parçayı düşürüyor. O parçayı kırıp düşürdüğü yerin arkasında hazine olması lazım normalde. Mal, onu yapan da mal. Kesiyor orayı ama aslında o taş düşerken ki anda kesiyor. Arkası gözüküyor. Siyah boşluk. Yeni gelen sahnede arkada bir şey var. Allah Allah. Amına koyayım. Wow. Oo, hazine buldu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Göster. Oğlum ne göster? Instagram'a gir işte, bütün o bir milyon iki milyon takipçili kanallar. Altında bu arada deli gibi fake make görmüyor. Hani bizim gibi şöyle yorumlayanlar yazıyor. Ya taşşak mı yapıyorsunuz diyor işte, İngilizce yazmışlar genelde. Bunun şu kısımda burada e, işte hazinenin olmadığı gözüküyor diyorlar. Adam iki gün sonra bir video daha atıyor. Üf, yine, yine gaza geldim bak. Gaza gelmedim abi, sinirleniyorum ya. Ya bu kadar kandırmaca kandırmaca. Kendimi kandırılmış gibi hissediyorum. İzliyorum, hevesleniyorum. Ulan tam hayalini kuruyorum. Hazine buldu adam diyorum. Yalan çıkıyor. Sigara içeceğim. Açmadım mı hazine? Şimdi bir de benim bildiğim o hazine olayları arkadaşlar. Böyle çıkar bilmiyorum bak, doğru bilen varsa düzeltsin, öğretsin bize. Onu buldun, aldın, cepledin falan yapamıyorsun diye biliyorum ben onu. Değil mi? Onu gidip teslim etmen gerekiyor. Onun bir yasası vardır diye düşünüyorum. <clears throat> Ha, vardır aralarında gerçekten baba hazineciler, ona bir şey diyemem. Ben gördüklerime söylüyorum yani. Kimse de tabii yanlış anlamasın, adam şimdi düzgünce yapıyordur o işi.
Yasak yok. Evet, o başka. Onun için bakanlıktan izin alması lazım. İzin alsa bile onu üstüne zimmetleyemiyor diye biliyorum. Benim babam da geçen jandarma yakaladı. Bir de beş tane harf. Ne? Üç harfli mi? Jandarmaya ya da polise teslim etmen gerekiyor. Yüzde onunu adama geri veriyorlar. Yüzdelik kısmı ha, olabilir. Yanlış da olabilir demiş. Hazinecinin düzgün yapılanı yok. Bir toprak aldığınızda altı devletin üstündedir. Ya öyle mesela Fenerbahçe'de bu şeyler oluyor ya işte kentsel dönüşüm binalar. Kazıyorlar mesela yeni bina yapacaklar. Altında hazine alanı çıkıyor da hazine çıkıyor veya yapı çıkıyor. Eski. O zaman hemen o inşaat durmak zorunda kalıyor. İncelenme başlıyor bilmem ne. Carçurt bir sene iki sene inşaat tamamlanamıyor. Belki iptal bile edilebiliyor. O tip şeyler oluyor yani. Kurgu da olsa adam oraya gidiyor taş kırıyor, emek var abi. <laughs> Doğru söyledin. Az önce bana laf mı soktun lan acaba? Ben hep emek var diyorum ya şey.
Dayı ne yapayım ya?
Ne yapıyor dayı? Dayı yerde duran çöpü biraz daha öteye attı.
Herif vallahi yola attı lan.
Ya da direkt o attı.
Ulan nasıl bir insansın sen?
<laughs> Harbiden Stanley?
Herif vallahi yola attı lan. Ulan nasıl bir insansın sen?
Oo, hey.
Ne yapıyorsun dana?
Ya senin o zilini yerim ya. Adamı ürküttün ya.
Ne yapıyorsun dana?
<laughs> Çok içten dana demedim ya.
Bakın biri değil, hepsi beni öldürmeye çalışıyor. Nereye geliyorsun? Ama
Hiç stresli değil arkadaşlar. Adam sporunu yapıyor. Çok takılmayın.
ulan yine medeniyet yüzünden kaza çıkıyordu bak.
Oo!
Gel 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 gel. Gel. Bence yarışmayacaklar. Aa, Turbo Şahin geldi. Bu o mu? Seko. Turbo Şahin mi bu?
R R bana küsmüş mü? Sebep? Niye küsmüş? Kayış geldi. Yazdı abi. Görmedim. D C'de ses bekleniyor. Niye ben beklerken gelmeyince sorun olmuyor da ben söyleyince geldiklerinde bir de küsülen ben mi oluyorum amına koyayım? Oldu yarram. İyice götü kalktı bunların ya. Anlayacağım amına koyayım hepsini.
Bir şey diyeyim mi? Bu e, translate.
Translate zaten de niye öyle şeyleri algılıyor yani ya da onu sor.
Şöyle çünkü ne, yani anladığım şeyi burada yazayım.
Türkiye'de ne, ne aratılıyorsa onun ortalamasıyla mı bir şeyler çıkartıyor acaba? He tamam, okey, translate o. Plug'dan.
E, normalde Türklerin öyle aratması mümkün değil onu.
Abi.
İyi iyi tamam, sadece bizim utancımız değil arkadaşlar. Tüm dünyanın bu.
Ben izleyici olduğum, izleyici olduğum her hafta ceza yedim Sinancığım.
Ne oldu lan?
Sadece benim sadece bir ayda ödediğim ceza dört buçuk milyarı geçti.
Tertemizdi bugün.
Kirlendi.
Evet evet fiş arkadaşlar, fiş.
Heh, hadi bak.
Geçen ama mevzuyu anlatayım sana bak.
Niye geliyorsun hala? Gelme kardeşim.
Biz arkadaşlarla ne yaptık? Zaten bizim arabacılarla hiçbir işimiz yok. Motorcular olarak zaten şikayetçiyiz arabacılardan.
İşte yanlış güne geliyorsun. Yanlış günde geliyorsun.
Sana bir hikaye anlatayım şimdi. Yani hikaye dedim, yalan değil yani. Biz geldik arkadaşlarla. Ha şunu doğruca söyleyebilirim. O yolda gazladık. Ama boş. Saat gecenin on iki buçuğu falan.
Burada trafikçi burada bir ihbar geliyor ya, motorcular yarış yapıyor diye. Hı hı. Giderken onun plakasını okuması mümkün değil. O gibi bir ihbar almıştır. Siz de köftecinin orada görmüştür. Daha ya nasip size denk gelmiş.
Şimdi şeyi anlamadım. Bir yerde sabit durup bir şey izlemek suç mu? Yani bilmediğim için soruyorum. Burada bir takım atraksiyon yapanlar var, suç işleyenler var diyelim. Onları e, izlemeye gelenler suçlu mu sayılıyor?
Değildir abi, niye suçlu sayılsın ya? Bunlarda da motor olduğu için yarışanlardandır ya da sıra bekliyorlardır gibi algılayabilir polis.
Belki de yapabilirsin,
Hah, ya
Ya zaten öyle.
yapmayabilirsin tabii.
ne, polis abi ne diyor biliyor musun?
Bu işler öyle yani.
O da haklı. Şikayet gelmiş, işlem yapması gerekiyor.
Geliyor aynen öyle.
E ben de haklıyım, benim suçum yok, ben köfte yiyorum. Hani diyor ya şey, benim ne suçum var, ben evde televizyon izliyorum. Yani o moda girdik. Tamam, bir de bize ceza yazan memur da köfte yemeye gitti bir daha yani.
He.
İşin garip tarafı.
Afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah. Ama bir de ondan önce de yediklerimiz var.
O yüzden dediğim gibi arkadaşlar hafta içi gelin yani.
<laughs> Ya şöyle, neden hafta sonunu seçiyoruz?
Aynen. Yani cumartesi günü gelmeyin. Tamam.
Ee,
Cumartesi gelmeyin o zaman. Cuma akşamı gelin. Pazar akşamı gelin.
İzin, abi izin başka yok ki.
muhabbet ya.
<laughs> İzin yaz.
Ya öyle.
<laughs> Adam ne yapsın? Cumartesi boşluğu var diyordu. Cumartesi gitmek istiyordu. <laughs> Mevzuyu anlamadım.
Bu kadar kalabalık olunca kalabalığın arasında birilerinin canı yanıyor.
Şöyle
Yapacak bir şey yok.
He.
şuraya.
Hayır hayır. Polis pazarlık yapmıyor arkadaşlar. Cumartesi günü orada sürekli öyle bir etkinlik varsa diyor ki güme gidersiniz diyor yani. Ceza yersiniz diyor oralarda takıldığınız için. Neyse artık mevzu. O cumartesi gelme o zaman buraya derken sınırlamak için söylemiyor. Kendine bir, yani onun için bir yol arıyor aslında. Yoksa diyor hani güme gidersin diyor.
Cezadan yırttık.
Öyle anladım.
Ama şimdilik.
Araçla motorla makas atan ve kişiler de kamu güvenliği tehlike altından dolayı suçlu konumda oluyorlar. Tamam canım, onlar zaten yapanlar. Motor yarışı yapılıyor diye ihbar gelmiş. Okey, anladım anladım. Gayet güzel bir iletişim.